Ne yapıyorsun? Ada sen nasıl gireceksin içine? Ada sen olmazsın. Aa, arkadaşlar. Oh, no. <laughs> Astronot oldu Ada.
<laughs>
Astronot çantası. Tamam tamam Ada bunu yırtma, geri göndereceğiz. Bunun çekçekli valizini getirelim. Arkadaşlar işte Mişa'nın gezme çantası geldi. Bakalım Ada'yla ne yapacağız, nasıl yapacağız? Ada bakar mısın?
Ne oldu?
Bak ne getirdim. Kargo ne getirmiş?
Getir. Ne getirdin?
Mişa'nın astronot çantası geldi.
Aa, hemen kapatmalıyım.
Hadi açalım bakalım. Gel gel kapat.
Bak.
Ne yapıyorsun? Aa, Hello Kitty hastane oyunu mu?
Hello Kitty hastane oynuyorum.
Zaten sen de hastasın ya Ada, doktor oyunu mu oynuyorsun? Arkadaşlar Ada da hasta. Hadi bakalım gel gel Ada. Gel tabletini bırak bakalım.
Wow.
Arkadaşlar Mişa'yı bundan sonra dışarıya nereye götüreceğiz Adacığım?
Nereye?
Parka götüreceğiz, şaşkın, unuttun mu?
Dur.
Parka götürmek için de ne lazım bize?
Çanta.
Kedi taşıma çantası lazım. Onu hemen çıkartalım şöyle kutusundan. Ay çok heyecanlıyım.
Zana.
Mişa acaba içine girecek mi arkadaşlar? Ada senin için siyah seçtim biliyor musun?
Aa, ben pembeyi seviyorum.
Aa, çok büyük. Pembe mi seviyorsun?
Evet.
Ama Ada sen bu aralar her şeyini siyah alıyorsun ya. O yüzden ben de siyah bir kedi çantası aldım. Ay pembe mi alsaydım, beğenmedin mi?
Ama bu büyük.
Evet büyük kocaman, bak arkasında da kedi patesi var. Askılarını da takarız şimdi. Ay içine bir şey de koyarız.
Ben bunu beğenmedim.
Aa neden? Neden beğenmedin?
Kötü.
Kötü mü?
Pembe olsa güzel olurdu. Hello Kitty'li olursa güzel olur.
Pembe mi? Ay bilemedim, ben siyah sipariş verdim. O da pembe mi sipariş verseydim?
Evet.
Tamam bak ne yapalım biliyor musun? Şimdi deneyelim, Mişa'yı içine koyalım. Daha sonra bunun pembesini sipariş verelim, tamam mı?
Ama pembesi çok çabuk gelmez ki.
Çok çabuk gelir.
Ben ipeği koyacağım ilk önce.
Aa İpeği mi koyacaksın?
Evet.
Aa şaşkın arkadaşlar, İpeği koyacağım dedi. Kızım İpek konur mu? Mişa'yı koyacağız. Kedi çantası diyorum.
Anne hayır bak küserim.
Aa küserim diyor ya. E nerede İpek o zaman? Nerede? Heh, orada orada bak sandalyede karşıda. Al gel. Ya kedi çantasına da İpek konur mu ya? Sanki bebek kanguru çantası. Hadi bakalım. Ya iyi hadi gönlü olsun arkadaşlar, ne yapalım? Bir kerecik İpek'i koyalım. Şöyle test edelim çantayı. Koy bakalım İpek'i içine. Ay İpek'i mi parkta gezdireceğiz Ada kucağında? Ay Mişa'da İpek kadar var biliyor musunuz? Nasıl kapatacağız fermuarını? Dur abini çağıralım. Abisi gelir misin? Şöyle seslen abine. Abiydi.
Mehmet abi gel.
Gel bakalım abisi bize yardım et. Daha da çok seslen. Abi diye var böyle. Var var.
Mehmet abi.
Heh, bak geldi işte, gördün mü abinde. Ay abisi biz <laughs> Mişa'yı koyacağız ama Ada İpek'i koyacak. Şu fermuarı bir kapat bakalım olacak mı? Şöyle çantayı dikle dikle. Gel Ada. Heh, İpek'i oturtturduk arkadaşlar astronot çantasına. Sen ne yapıyorsun? Bak o da Barbie ile oynuyor. Ada bak bakalım oldu mu?
Ay Mişa da eyvah eyvah bardak kırılacak Ada.
Eyvah.
Bardak kırılacak. Bu nasıl bir kutu açılışı oldu? Heh. Nasıl fermuarda sorun mu var? Sıkıntı mı var? Olmadı gibi.
Yok, sadece İpek biraz çok büyük.
Heh, İpek büyük. Evet, İpek'imiz bebeğimiz büyük arkadaşlar. Ha, şunu da şöyle çevirdik mi? Ay Mişa sever mi acaba ya? Bak gördün mü?
Biraz küçük gibi sanki.
Tut bakalım elinde. Ya ben pembe isterim diyor. Pembe renk istiyorum diyor. Ay bilmiyorum ki pembesini mi sipariş versek? Bak bak gezdirmeye başlayacak bak. Tut bakalım şöyle. Aa İpek'e de çanta oldu. Kızım eyvah ne yapıyorsun <laughs> adam? Dengeni kursana kızım, düzgün. Yolunda düzgün dursana, yürüsene. Bakayım şöyle. K- abisi sen ne yap biliyor musun? Bize askılıkları da tak. Şu askılıkları da tak. Ama durun önce Mişa'yı bulalım. Mişa'yı koyalım. Heh, İpeği de çıkartalım içinden.
Ben buluyorum.
Mişa'yı gel. Abisi sen o askılıkları tak, biz Mişa'yı arıyoruz. Bakalım Mişa'yı bulabilecek miyiz? Mişa'yı koyacağız. Orada mı? Balkonda mı?
Yok balkonda.
Ay balkonda yok diyor. Bakalım. Çadırına bak bakalım burada mı?
Çadırda yok.
Ya Allah Allah. Mişa neredesin?
Kesin burada olabilir.
Kedicik. Kesin var ya Talha'nın odasındadır. Ada boş ver boş ver. Orada yoktur. Gel gel. Talha'nın odasındadır. Gel bakalım. Kedicik neredesin? Mişa. Aa şeyin içerisinde olabilir. Bak şu şeyin içerisinde. Oyuncağının içerisinde olabilir.
Aa buldum.
Nerede?
Koltuğun arkasında saklanmış yine.
Ay orada mı? Ada kucağına alabilecek misin?
Alabileceğim ya.
Yavaş dur, koltuğu şuradan itekleyelim. Dur şuradan itekleyeyim ben anneciğim. Heh, arkadaşlar şimdi Mişa'yı çantasına koyacağız. Getir bakalım. Aa kaçıyor.
Kaçıyordu.
Ya niye kaçıyorsun Mişa? Sana çok güzel gezme çantası aldık. Ah, ah tırmalıyor bak, yaptığına bakar mısınız? Bakar mısınız şu hareketleri? Bak neler yapıyor bak. Tamam. Dikkat et. Güzel tut anneciğim hayvanı da. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Karga tulumba götürüyoruz Mişa'yı.
Bak.
Heh, ya çok tatlı uykusu da var. Gel bakalım buraya Mişa. Kucağında tut, bırakma şimdi kaçar. Muhammed hemen çantayı çarpalım.
Takmak üzere bir saniye. Oldu.
Muhammed hemen çıkar. Ay kaçıyor. Ay Mişa sakın kaçma Mişa dur. Dur kaçma Mişa. Ay çok tatlı. Benim tavşan çocuğum bu ya.
Gel. Hadi bakalım.
Patilerine bakar mısınız? Beyaz beyaz. Heh, koy bakalım. Tut bakalım abisi, yakala. Yakala abisi. Heh, Mişa ay korkmaz inşallah ya.
Gel gel.
İlk defa çantaya giriyor. Şöyle bak kapatacağız. Ay küçük mü geldi? Ay olmuyor sanki.
Patisi kaldı.
Dur dur bir dakika. Dur Mişacığım korkma, sen, sen bununla gezmeye gideceksin. Parka gitmeyi çok istiyor arkadaşlar. Çok seviyor dışarıyı. Ama biz çıkartamıyoruz kaçar diye. Heh, bakın şimdi.
Şuradan.
Dur bak şimdi Mişa'yı koyduk ya, anlatıyorum. Bakın şurada havalandırma delikleri var. O yüzden Mişa, heh, bak buralarda da havalandırma delikleri var.
Bir de buralarda var.
Şöyle gösterelim. Bakın diğer yanında da havalandırma delikleri var. O yüzden Mişa burada güvenli.
Evet.
Aklınıza başka yanlış bir şey gelmesin arkadaşlar. İşte çantasında. Ay şey, sırtına mı takalım?
Devrilecek.
Muhammed şöyle bir önüne koysana. Önüne bir taksana sen kendin. Gel gel şöyle. Şöyle gelin.
Şöyle gelin bakalım. He. Ay böyle aşağı parka gidebilirsiniz. Ada ne dersin, sen de taşıyabilecek misin?
Taşıyamayacağım.
Ya taşırsın. Ay görünmüyor da içerisinde.
Mişa bence korkmuş gibi.
Korktu mu? Evet, birazcık yeri dar gibi mi geldi? Büyük bir şey mi alsak?
Ben, bence küçük.
Olmadı mı? Ay çanta küçük mü geldi diyorsun.
Evet.
Bak bakalım.
Mişa çünkü büyük bir kedi.
Mişa gel gel Ada seslen buradan gel.
Anne, buradan mamalar da koyabiliriz.
Gel bak. Evet buradan mama da verebiliriz. Mişa ma- maşallah küçük küçük diyorduk. Çantaya göre de büyük kedi oldu. Bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Ne yapıyorsun? Gezelim mi seninle? Parka gidelim mi? Götürelim mi Ada parka? Bak şimdi bak bakmaya başladı bak. Bak şimdi şöyle bir gezdir bakalım odalarda bak ne yapacak. Dur ben şöyle önden çekeceğim sizi. Önden çekeceğim. Ada gel bakalım. Ada taşıyabilir mi sence Muhammed?
Taşıyamam. Kafamı çarptın.
Taşıyabilirim.
Taşıyamaz mısın? Ay bir tane de Ada'ya pembe çekçekli alalım. Ne dersin? Bak bak bakıyor.
Bence valiz gibi alabiliriz.
Evet valiz gibi var ya, görmüştük zaten Pet Shop'ta.
Biraz dar ya.
Çekçekli alalım. Evet bu dar gibi arkadaşlar. Bunu geri gönderelim bence. Ya da yavru kedi alırsak yavru kediye de şey yaparız, veririz.
Evet.
Tamam hadi çıkartalım. Ada gelmiş, şeyi serbest bırakıyoruz. Gel, sıkıldı içinde.
Yere mi bırakayım?
Hayır.
Heh, yere bırak. Yere bırak da insin. Gel. Gel serbest bırakıyoruz. <laughs> Ne oldu?
Hadi sıkma sıkma sıkma.
Yok yok sıkmıyor. Dur sen mi taşıyacaksın Ada? Ada bir şöyle tut bakalım, kulpundan havaya kaldırabiliyor mu Muhammed? Gücü yetiyor mu? Dur bakalım.
Şuradan.
Kulpundan tut bakalım. Askılarından değil. Heh. Gücün yetiyor mu Ada?
Çok ağır gibi.
Yetiyor mu? Tak bakalım sırtına Muhammed. Sırtına bir taksan. Arkaya da takabilirsin. Evet önüne de takabilirsin. Ada arkada takabilirsin. Kızım yavaş. Tamam. Tamam çantaya sahip çık. Düşürme hayvanı da. Ha, sizi, sizi böyle aynadan çekeyim. Nasıl oldu? Ay Mişa da görünmüyor. Çanta da gri.
Ay.
Ay.
Kızım niye ters bıraktın hayvanı? İçinde taklattı hayvan. <laughs> Mişa da diyor ne oluyor?
Açalım ya.
Bırakın beni. Açın fermuarı. Kaçacağım buradan. Bak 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 kaçacağım buradan diyor.
Mişacık kaç.
Kaç bakalım Mişa, dur bırak bakalım ne yapacak Ada? Ada bırak ne yapacak ne yapacak?
Dur dur dur. Dur patisi takıldı.
Dur tırnağa takıldı kızım hayvanın. Ada şimdi tırmalayacak seni. Bak bir bırak.
Ada dur dur.
Bir bırak.
<laughs>
Kızım bırak bırak.
Ada dur dur kolu kopacak.
Kızım bak bırakmıyordu. Bırak tamam gitsin. Bir daha gelmeyecek. Ada vallahi bir daha gelmeyecek yanına.
Tamam tamam.
Heh, tamam tamam tamam.
Tamam. Bak kaçıyor.
Tamam barıştık Mişa'yla. Bak bak kaçışa bak. Çuu, bak nasıl gidiyor bak. Bak nasıl gidiyor bak.
Ben de gireceğim içine.
Uykuya.
Uy uyuma yerine gidiyor.
Nereye gidiyor? Direkt direkt uyku yerine gidiyor.
Ben de gireceğim içine.
Ne yapıyorsun?
Ada sen nasıl gireceksin?
Ada sen nasıl gireceksin içine? Ada sen olmazsın. Aa arkadaşlar. <laughs> Astronot oldu adam.
<laughs>
Astronot çantası. Tamam tamam Ada bunu yırtma, geri göndereceğiz. Bunun çekçekli valizesini getirelim. Barbie'lerimi koyacağım de. Hayır vermeyelim, Barbie'lerimi koyacağım de.
Ayaklarına bak ya.
Al kaçır.
Hayır, Ben Barbie'lerimi koyacağım.
Barbie'lerini mi koyacaksın? Aa, kendi girdi bir de Barbie'lerini koyacak. Hadi getir bakalım Barbie'lerini ya da al çantayı götürelim. Götür bakayım kaç tane Barbie sığıyor içine. Gö- götür bakalım. Ay bunu Ada vallahi göndermezsin de sen şimdi gezme çantası yaparsın. Yavaş yavaş kızım göndereceğiz diyoruz. Çantayı paldır küldür atıyorsun. Kaç tane Barbie sığar sence Ada?
Ben buraya ve eş, makyaj malzemelerimi bile koyabilirim.
Bunun içerisine makyaj malzemelerini mi?
Evet.
Yuh! Arkadaşlar sizce buraya kaç tane Barbie sığar? Ben diyorum ki şöyle yirmi tane otuz tane Barbie sığdırırız. Ada sence kaç tane sığdırırız?
Hmm, bu kadar.
Barbie'ler çok fazla Barbie alır mı almaz mı? Beğeni butonuna tıklayın bakalım, kanalımıza abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayın çocuklar. Beğeni butonuna tıkladığınızda oradan çok güzel büyük büyük kocaman kalpler çıkıyor. O kalbin üzerine tıklarsanız, parmak işaretine tıklarsanız kalpler çıkıyor. Hadi bakalım herkes beğensin videoyu. Ne yapıyorsun, yanında fermuarı mı var?
Evet.
Aa, buraya ne konuyor acaba? Aa, buradan da hava alıyormuş yandan. Bak ben bilmiyordum arkadaşlar. Yanında fermuarı da var. Güzelmiş. Hadi devam, koy bakalım Barbie'lerini. Benim içime sinmiyor. Öyle çok sıkışık sıkışık oluyor. Neyse Pet Shop'a gidelim de Mişa'yı da götürelim Ada. Onu çek çekli valiz alırız. Hem sen çekerek götürürsün, ne dersin?
İşte.
İşte Barbie'lerini, <laughs> oyuncak bebeklerini koydu.
Böyle taşıyabiliyorum.
Taşıyabiliyor bence de. Gerçekten de taşıyor arkadaşlar.